33.
Burada ne varmış öyle?
Neyse.
Derimin altında bir şeyin kıpırdadığını hissediyorum sanki. İstilacı, yabancı küçük bir mikrop mu? Bunca zaman sonra mı?
Ha, daha iyi.
Aa, ama biliyorum. Sen... Pekala küçük mikrop. Hadi bir oyun oynayalım. Yukarıdaki gölgelerde bata çıka ilerledim ve ancak kıl payıyla buraya kıvrana kıvrana inmeyi başardım. Burada senin için kullanışlı bir gölge yok. Ayağının altındaki toprak bile senin için güvenli değil. Saklanabileceğin hiçbir yer yok. Benden saklanamazsın.
Şey hoşuma gidiyor. Alt yazılar ile dublaj birbirine uymuyor. Alt yazılar normal şeyle çeviriyor ama dublaj ayrı bir zenginlik katıyor.
Evet.
Evet.